Önce ne yapacağız? Evet, bir ampul bağlıyorum. Daha önceki dersimizde bunu göstermiştik. Bir ampulü bağlıyorum. Şu anda 12 volt. Şöyle indiriyorum. Kaç volt olsun? O AC'ye geçmiş bir saniye. Evet. Şu anda kaç volt görüyorsunuz? Azra? 1,5 volt. Voltu arttırdığım zaman ne artıyor? Parlaklık artıyor. Şimdi devam ediyorum. Deney burada bitmiyor. Geçen derste ispat etmiştik. Tekrar yapalım. İkinci bir ampul koyuyorum. İkinci bir ampul koyuyorum. Buradan. Evet. Ampulü de ne yaptım? Buraya bağlayacağım. Peki ampulü buraya koyarsam, bağlarsam ampulün parlaklığı eskiye göre artar mı azalır mıydı? Azalır. Zaten ne yaptık? Gördük. Niye? Eskiden 3 volt vardı. 3 volt sadece bir tane ampul paylaşıyordu. Şimdi kaç tane ampul paylaşıyor? 2. Bu şuna benzer. Eskiden bir ekmek vardı. Bir kişi yiyordu. Şimdi yine bir ekmek var. Kaç kişi yiyor? 2. Şimdi yapacağım deney daha başka bir deney. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ben size daha önce... Şimdi bakın, elektriğin gittiği yol burada nasıl belli. Artıdan yola çıkıyor. İzlediği yol doğru. Buradan gitti, buradan gitti, devam etti, eksiye ulaştı. Zaten gidebileceği ikinci bir yol var mı? İkinci bir yol yok. Peki ben şöyle bir şey yapsam, ona bir alternatif sunsam. Buradan gidiyor ya. Tam şuraya getirsem, şu teli koysam. Söner mi, sönmez mi? Bakalım. Ne oldu? Sönmedi. Niye? Çünkü bu yolun sonu bir yere bağlanmıyor. Elektrik buradan geçmeyi ne yapmıyor? Tercih etmiyor. Peki ben bunu yolculuğun bittiği eksi uca bağlarsam ne olur sizce? Bana olacağı söyleyin. Kim yanar, kim söner? Ceyda?
Bu yanar, bu söner.
Aferin. Bunun adına biz ne diyorduk Ceyda? Elektriğin bu yolu tercih etmesine biz ne diyorduk? Engelsiz bir yolu, kısa bir yolu tercih etmesine biz bir şey demiştik. Ne demiştik? Kısa devre. Elektrik bak buradan geldi, buraya geçti. Buradan sonra acaba buradan devam mı eder? Yoksa burada kısa bir yol var. Hiç üzerinde bir şey yok. Evet. Ne yapar bence? Buradan gider. Peki ampulün parlaklığı ne olur?
Artar. Niye? Şu ampul yanmayacağı için, bu ampul elektrik gitmeyeceği için sadece bu ampule gidecek. Tek ampul varmış gibi. Bakalım doğru mu? Evet, bakın ne oldu? Artık elektrik ne yapmıyor oraya? Gitmiyor. Kısa bir yoldan dönüyor. Buradan gitti. Kendine kısa bir yol buldu. Bomboş bir yol buldu. Bomboş bir yol bulduğu zaman ne yapıyor? Burayı tercih ediyor. Biz ona diyoruz kısa devre. İki ampulden tek bir ampule geçtiği için ne yaptı parlaklık yine? Arttı. Evet Ayşe.